Buyur canım. Saat kaçmıyor da. Dokuzu çeyrek geçiyor.
Şşş. Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir Call of Duty Mobile videosu ile birlikteyiz. Bugün e, abonelerime özel bir e, video çekiyoruz. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Şimdiden iyi eğlenceler diliyorum. Ee, dünkü chat muhabbetinden, canlı yayındaki pazar günkü chat muhabbetinden, dünkü demeyelim de çünkü bunu perşembe günü yayınlamayı planlıyorum. Ee, e, görmüşsünüzdür. Ee, Eren illa canlı yayın yapalım diyen arkadaş. O kral benim. Ee, Zeynep'i de biliyorsunuz, Veysel'i de biliyorsunuz zaten. Hepsiyle birlikte bir maç yapıyoruz. Umarım güzel, keyifli bir maç olur. Evet arkadaşlar, siz de merhaba demek ister misiniz?
Önden bayanlar.
Ben Zeynep, merhaba.
Bu kadar.
Bu kadar mı?
Ben de
Evet. Kral buyur.
Ne diyeyim başka?
valla Mehmet Bey çok teşekkür ediyorum kırmayıp çağırdığınız için.
Çok konuşmayı seç. Aynen.
Dün de dün de sizi izledim. Vallahi süperdiniz. Aranıza katılıp bir maç daha ba- e, bana bahşettiğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Estağfurullah, olur mu? Bilakis e, e, varlığını da sen bizi onurlandırdığın için biz teşekkür ederiz. Yani ben kendi adıma teşekkür ederim. Veysel'le e, şey e, Zeynep'in adına söylemeyeyim.
Sağ olun. Tekrardan teşekkür ediyorum.
Evet Veysel, sen bir merhaba demek ister misin?
Tabii merhaba diyeyim ya. Daha herkes de ya beni tanıyordur herhalde ya. Bütün neredeyse yayınlarda, videolarda varım.
Evet, artık tanımışlardır.
Herkese iyi seyirler dilerim ilk önce. Yani videoyu beğenip yorum atarlarsa, hatta paylaşırlarsa, böyle bir katkıda bulunurlarsa ne mutlu bize, ne mutlu onlara.
Evet, çok iyi olur.
Oh my god, çatışma sesleri en sevdiğim.
Ee, burada e, A K kırk yedi var, özel desen, gece mavisi.
Gece mavisi. Hmm, bir ilgimi çekmedi değil.
<laughs> İsteyen buyursun gelsin.
Kral bak burada sarı bir silah var. Cordite.
Bakıyorum hemen.
Kordite beş para etmez ya.
Cordite. Bak yakın mesafede efsane silah ama ha.
Aynen. Ama ben daha çok ağır mühimmatlı kullanıyorum ya. Teşekkür ediyorum.
Tamam ya ben alırım ya. <laughs> Çok ısrar etmeyeceğim.
Yükseltme açıldı arkadaşlar. Açıldı arkadaşlar.
<laughs>
Evet dibimizde yükseltme var ya. Güzel oldu bu. Tabii Mehmet abi her zamanki gibi bize bir servis yapıyor.
Evet.
Ya var ya kralsın sen ya.
Servisi yapıyor ve gidiyor.
Zeyno.
Efendim.
Zeyno. Gel yavrum gel.
Efendim.
Gel şundan bir tane al. Bak şurada. Tam dibimde. Tamam mı? Tamam aldın gel.
Tamam.
Hadi gelin bir he- he- helikoptere gidelim.
Oo arabaya bak.
Nasıl bu yeni desen?
Ben şu arka koltuğa değil de bagaja otursam olur mu ya? Hediyelerin içine.
Oturabiliyorsan helal olsun sana.
<laughs> Bana özel hediye var mı içinde?
Şuradan helikoptere bir bakalım. <laughs> Siz geriye dönüp ateş edin. Geriye dönüp ateş edin dedim. Direkt indi biri.
Abi bizde R yok biliyorsun.
Pardon. Şurada helikopter olsun bir de be. Çok kral olur ha.
Orada var ya yüzde yüz helikopter vardır abi.
Yok, yüzde yüz olmuyor. Bazen olmayabiliyor.
Abi iki tane falan bile oluyor ya bildiğim kadarıyla. Bir aşağıda oluyor bir de çatıda oluyor.
Yok.
Ben yanlış mı biliyorum?
Evet, burası orası değil. Hadi şurayı bir hızlıca bir lootlayalım.
Hmm. Abi.
Daha yelek ben yeni buldum ya. Var mı böyle bir şey?
<laughs> Abi.
İki seviye yelek. Alanı takip edin. Ee, sonra hemen araca binin.
Bendim. Sorry. Elim çarptı.
Bir daha olmasın.
Özür dilerim abi, bir daha olmaz.
Şaka yapıyorum ya.
Ben de şaka yapıyorum abi. Her zaman olacak bu.
Kırmızı nokta nişangah olursa bulursanız talibim.
<laughs> Elim çarptı. El çarpıyor.
Biri var.
Gel abi gel. Gel. Gel sana kırmızı nişangah atayım gel.
Dur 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 dur. Nerede lan o adam?
Fazlaysa alırım ya.
Ama abi şimdi gel dışarıya. Gel abi gel. Sana her zaman fazla.
Hadi çabuk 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 çabuk. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Alan geldi.
Acısa da öldürmez be abi.
Hadi hadi hadi. Hadi sizi uçuracağım.
Eno bak. Gel yanıma otur gel.
Bununla pek olmuyormuş.
Abi sana o kadar dedim şuna bir zincir takalım diye.
Vallahi. Ama alana oldukça hızlı girdik. Nükleerde de helikopter varsa çiçek olur. Oo helal. Yani bu gerçekten çok az kişinin becerebileceği bir hareketti. Ben becerdim. Sağa çekiyor ya. Bunu bir rot balansçıya götürmek lazım ama neyse şurada helikopterle değişelim.
Abi çek şuraya, ben bir iki dakika tamir edeyim, çek. on iki on üç anahtar verir misiniz oradan bana? Dedim. O helikopter o da olur.
Gidelim gidelim. Boş ver, hiç gerek yok. O hava yardımını aldılar. Şurada da biri var. İki kişi ateş edin.
Abi ateş etmek değil, atlayalım aşağı patlatalım mi?
Olur.
Kimsiniz? He? Adım bomba soyadım ölüm lan. Gelin buraya.
Şimdi ben birazcık şey yapayım.
Ben bir özgüvenle gidiyorum ama inşallah.
Kendime bir şundan yapalım.
Ne o? Bakayım bakayım abi. Dur ben anlarım senin ne yaptığından.
Yani şey şu yüz oldu canım.
Ha, normal. Allah abi helikopterle de çarpmazsın bir insana ya.
Şimdi drop geliyor. İlk drop'u kaçırdık. Bunu kaçırmayalım. Baskın yapalım mı diyeceğim. Otobüs terminaline baskın verelim mi? İster misiniz? Çabuk söyleyin ama. Hadi verelim.
Olur olur. Olur olur.
Olur, güzel olur.
Yalnız aşağı atlamayın, burada kalın.
Bu drop'u yeni mi almışlar?
Evet. Ama nereye gitmişler belli değil.
O zaman şuraya bir şuraya bir palyaço sallamak güzel olurdu.
Helal Eren. Gidelim gidelim, atlayın helikoptere.
E palyaçolar niye çıkmadı?
Kimse yok, o yüzden gitmişler.
Allah Allah, zombiler çıkmadı. Yok normalde çıkıp oldukları yerde patlarlardı, çıkmadılar.
Hadi. Şurada çok yakına drop attı. Herkes bindi mi? Yok. Bak, kral benim aşağı inmiş. Eren! Sürüden ayrılanı kurt kapar, gel.
Geldim geldim. Aya a- ayağım kaymış ya.
Bu drop temiz. Bu drop'u kimse almadı. Nedenini söyleyeceğim size. Şuradaki sağlık çantası buz gibi duruyor.
Veya almışlar abi.
Almışlar. E, sağlık çantasını niye almamışlar?
Ama bir şey söyleyeyim mi? Yüksel.
Nasıl bir mallık bu ya?
Buna bir yükseltme çekeriz.
İleriye de atıldı drop.
Bir silah. Şöyle ver bakayım benim silah ama o mis.
Ha dur, ben de bir silah alayım ya.
Al abi al. Bedava silah.
Adam var.
Onlar adam değil ya.
O şu şu var.
Biziz adam.
Öldürdü dört numara. Öldürdü bak.
Evet, gidelim drop'u alalım şimdi.
Evet hadi gidelim. Beno gel.
Dur anne.
Alıp çıkıyoruz. Durmuyoruz. Çok açıktayız.
Ah, tamam. Çekil.
Tamam abi direkt çıkalım.
Biri var, biri var. Çifte kavrulmuş yaptım. Lan ne oldu? Beni ışınladı oraya. Burada mavi A K kırk yedi var.
Benim zombiler
Özel silahınız yoksa.
benim zombiler bugün mala bağladı abi.
Şimdi diğer drop'a gidelim. Bunu da siz alın. Ben yeleği üç seviye yaptım çünkü.
Tamam abi. Hadi.
Şimdi şuralarda bir yerde. Orası fena karıştı gibi. Ha, şu, şuradaymış ya.
Aşağıdalar.
Aşağıdalar. Hemen alıyorsunuz ve çıkıyoruz. Kim alsın? Ee, Zeynep alsın. Hemen Zeynep.
Ben ineyim mi?
Al ve çık. Zeynep. Hemen al ve çık.
Zeyno.
Bin. Helikoptere bin Zeynep. Hemen.
Hemen hemen çık çık. Çık şimdi.
Gel gel gel. Bin helikoptere.
Bin, bin, bin.
Tamam.
Tamam. Çok güzel. Burayı güzel çıktık.
Bu tepe güzel bir tepeye benziyor abi.
Öyle yapacağım. Aynen öyle yapacağım. Şu gelenlere şuradan yargı dağıtalım.
Şimdi bunlar drop'a gelecek değil mi aklınca?
Tabii tabii. Helal sana. Bir daha sıktın mı onun işi biter.
Oo çok iyi. Şöyle yapalım. Evlatlar uçun.
Oraya yetişmez.
Ama yetişirler mi? Zıplayarak attım.
Şunun arkasında adam.
Vallahi yetişmiyor ya. Belki bir ihtimal be abi.
Salayım mı drone'u?
Aa vallahi git. Aa vallahi gidiyorlar. <laughs> Hadi çıkacaklar şimdi abi. Hazır mısınız?
Yedi benden bir tane. Bir tane daha yedi. Aşağı düştüm. Ablacığım şu anda değil. Bekle ben sana çıkacağımız zam- zamanı söyleyeceğim. Ya sürekli sürekli sorup duruyorsun. Saat daha sekiz buçuğa geliyor. Bir dokuz buçuğa geliyor pardon.
Zeynep kendine bir adrenalin yap lütfen.
Aşağı düştüm ya. Aha biri indi abi.
Gördüm, aynı yerden indi.
Biri indi oraya.
Şurada. Biri de sağda. Şu evin içinde.
Bir tane daha attım zombi ama daha yakın attım.
Şu evin içinde.
Abi o zombi hepsini yakalayacak. Bekleyin. Onlar da zombi attı.
Ben arkayı aldım. Arkaya, arkanızı kolluyorum ben.
Tamam.
Yedi bir tane.
Ben hiç vuramıyorum bugün. Ne hikmetse. Şuradan biri bakıyor. Arkadan biri sıkıyor. Helal sana Eren.
Hayır, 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 hayır.
Aha.
Aga be.
Biri yukarı geliyor. Biri yukarı geliyor. Şuradan karşılayalım.
Buradan.
Of, beni baydı. Beni kaldıracak biri var mı?
Gel abi bana.
Cover'dayım.
Ver abi.
Benim tuzağa girdi.
Oo. Bekle abi.
Anam. Beni de baydılar.
Ben cover'dayım. Ee, biri çabuk gelmesi lazım bana. Çok acil. Canım gitmek üzere.
Zeyno sen uçarak geri geleceksin buraya.
Aa, Zeynep.
Tamam.
Tamam senin kolyeni de aldım. Şunu da basalım.
Ee, Zeynep'teki adrenalini alın. Sonra hemen helikoptere binin gidiyoruz.
Aynen.
Ben alayım.
Aa, evet. Şey, alan geliyor çünkü. Hemen helikoptere binin gidiyoruz. Hemen.
Oo ne ya kırk beş var ya. Sen nasıl bir insansın ya? Bu arada niye söylemiyorsun?
Hadi çabuk çabuk helikoptere binin gidiyoruz arkadaşlar.
Ne bileyim öyle aldıydım. Hay Allah seni.
Abi bas.
Şimdi Launch Base'in soldaki çatısının üstüne atlayın arkadaşlar. Aşağı uçmayın ama. Buradan tankı bir indirelim. Atlayın buraya.
Of çok iyi ya.
Tamamdır. Çok iyi. Şimdi ben oraya geleceğim. Şu helikopteri imha edip.
Yerimiz çok iyi arkadaşlar. Düşsek de birbirimizi kaldırırız.
Bir tane daha yedi o.
Nerede olduğunu görmüyorum ki ben. Tamam, birini aldım.
Öldü o.
Bir dakika. Biri şuradan bize geliyor. Gelsin gelsin, benim sürprizim var.
Benim de.
Oradan yemez. Keşke aşağıya atsaydın.
Zombiler. Aga be. Aa gördüm birini.
Tamam. Gelebilir artık, gelebilir.
Gör Şurada abi. Bir tanesi.
Ya benim felaket kasıyor ya. Gördüm.
Gördüm.
Evet, biri benim tuzağa girdi.
İndirdim.
İşte o. Oho, aşağısı çok fena ağzımı sulandırıyor benim.
Bir daha geliyor. Abi çok güzel bir yerde değil miyiz?
Yok, drop drop. Ee, diriltme uçağı ge- gelince
Hele, aa Zeynep'e bak. Zeynep helal olsun. Zeynep sen burada kal, takıl böyle.
<laughs> Tercih bir tek silah var elimde.
Bir şey söyleyeyim mi? Cidden çok iyi indin ya. Ben hiç beklemiyordum <laughs> senin buraya ineceğini.
<laughs> sen de amma şey
<laughs> Yap.
Abi bir şey söyleyeyim. Ben de şu karşıya geçeyim mi?
yaptı ya.
Ben de şu karşıya geçeyim mi abi?
Şey alacak bu, arkadaşınınkini alacak. Ama o, orayı öyle bir tuzakladım ki onu orada nefes almak yok. Yerimiz çok iyi değil mi?
Çok iyi ya.
<laughs> Alanın tam yerindeyiz ha.
Çok iyi çok. Ben her yeri iyi görüyorum.
Aşağıya düşmeyin. Aşağıda biri var. Ee, yüz elli iki koşuyor. Hadi be. Bir tane bile vuramadım şurada.
Abi bir işaret koyar mısın? Ha gördüm.
Hmm. Çok iyi oynuyorsunuz ya valla.
Ha yedi bir tane.
Zaten oraya uçacağız biz. Mecburen.
Of öldü.
Helal.
<laughs> Abi ben yapıyorum.
Bakın şuraya uçacağız. Şuranın tepesine bakın.
Yapıyorum bu işi.
Tam süre gelince şuraya bakın, işaretliyorum.
Nereye?
Onun tepesine. Tamam mı? Orası tam alanda.
Tamam.
Süre gelince bir kişi daha gidiyor o tarafa doğru.
İki adam da aşağıda, bitirelim mi?
Helal.
Çok iyi be. Çok iyi be. <laughs>
Çok güzel maçtı. Eren beğendin mi?
Güzel. Süperdi vallahi, elinize kolunuza sağlık. Çok büyük zevk aldım. Süperdi. Teşekkür ediyorum tekrardan.
E, Eren sen öldürmüşsün. Biz konu manken olarak katılmışız. Eren sen öldür. Ha, dur Eren gelmemiş daha. Eren geldin mi? Eren geldin mi? Eren
Allah on numara maçtı. Elinize kolunuza sağlık. Efendim.
ha, e, geldin mi diye şey yaptım da. Harbiden e, bütün killeri sen almışsın.
Geldim abi.
Gerçi biz de çok e, şey yapmadık ama çok büyük aksiyonun içine girebileceğimiz de bir maç olmadı aslında.
Yok yok.
Uzaktan sakin sakin ayıkladık insanları.
Doğru doğru doğru.
Umarım keyif almışsındır. E, bunu YouTube'a koyacağım.
Vallahi,
Perşembe günü yayınlanır.
vallahi çok güzel olur. Teşekkür ederim şimdiden.
Ee, şey Mehmet
Tamam. Evet. Veysel sen
Elinize kolunuza sağlık.
abi.
Çok büyük keyif aldım.
çıkacaksın biliyorum. Ben bir videoyu bir kapatayım sonra çık.
Abi e,
Ee, arkadaşlar hala kanala abone değilseniz abone olmayı, videolara beğeni ve yorum atmayı unutmayın lütfen.
hı hı.
Böyle abonelerimizle e, ara ara maçlar yapacağız. Eren e, rica etmişti. Biz de Eren'in ricasını e, kırmadık ve Eren'le oynamak da benim için gerçekten çok büyük keyifti. Umarım siz de izlerken aynı hazzı yaşarsınız. Ee, Eren'in nezdinde tüm arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Sizler de son cümlelerinizi alabilir miyim arkadaşlar? Ee, Zeynep'ten başlayalım
Ee,
Vallahi çok güzel bir
yine hanımlardan.
Zeynep sen başla.
maçtı. Ben e, çok güzel bir maçtı gerçekten. Yani harikaydı. Ben o kadar oynayamasam da güzel oynadınız.
İyiydin, iyiydin Zeynep.
Helal olsun.
Harikaydın, ellerine sağlık. Ee, Eren?
Sağ olun.
Vallahi Mehmet Bey, e, geçen de sizi izledim. Geçen de de takım olarak çok iyiydiniz. Ben de şu an e, yazdım, siz oradan kırmadınız. Tekrardan teşekkür ediyorum. Ben çok keyif aldım. Takım olarak da iyiydik. Oyun olarak da güzeldi. Tekrardan herkese teşekkür ediyorum. Arkadaşlar abone ve e, like atmayı unutmayın. Ben de sizin gibi oradan izliyordum. Şu an Mehmet Bey'le oynuyorum burada.
Ya şu beyi bırak. Kaç yaşındasın Eren?
Tekrardan teşekkür. Ben otuz yaşındayım.
E tamam ben de kırk sekiz yaşındayım. Abi de ya. E, bey ne ya? Boş ver.
Tamam abi, tamam abi. Tamam abi haklısın, doğru söylüyorsun. <laughs>
Ee, Veysel senin son cümleni al.
Abi kusura bakma vallahi. Biz de ilk defa böyle kendi oyunumuzu izledik. Ondan böyle oldu.
Onu Perşembe izleyeceksin
<laughs>
Ee,
inşallah.
Abi
İnşallah.
Veysel, evet, seni dinliyoruz.
geçen gün canlı yayındayken e, hatırlıyor musun? Son e, oyunumuzu oynarken sen tek başına kalmıştın da bir yerde tek başına direniyordun, hatırlıyor musun?
Ha ha.
Abi o kadar çok istiyordum ki öyle bir pozisyonda kalayım, böyle mücadele edeyim falan. Ben az önce yaşadım o pozisyona, daha gerisi gelmez bende ya.
Gelir gelir gelir.
Yani ne olursa olsun bu saatten sonra ya arkadaşlar şöyle söyleyeyim, izleyicilere söylüyorum bunu. Ya mesela bazen e, çok böyle güzel oynadığınız zamanlar oluyor, kötü oynadığınız zamanlar oluyor ama yanınızda gerçekten eğlenebileceğiniz insanlar olduğu zaman, kötü oynadığınız zaman insan gerçekten de eğlenebiliyor. Ben bunu Mehmet abiyle de çok yaşıyorum. Kral Benimle de yaşadım. Zeynep'le de sürekli oynuyoruz. Onunla da yaşıyorum. Ki bir sürü insanla da oynamışımdır. Genellikle oynadığım insanlar hep Mehmet abi tarzında böyle ağırbaşlı insanlar. Bu tarz insanlar zaten oyunu böyle kalkındıracak insanlar. Sizin desteklerinizle tabii. Ee, artık ben yani abone olun dememe gerek yok, sizin takdiriniz sonuç olarak. Ama yani ama yani gönül ister ki herkes böyle bir insana katkıda bulunsun ya.
Çok teşekkür ediyorum Veysel. Her zamanki gibi çok naziksin ve beni onurlandırdın.
Nokta.
Arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum.